Aman Tanrım kanalımıza hoş geldiniz. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı ve bildirimlerinizi açmayı unutmayınız. İyi seyirler.
Gülümse Kaderine Avşar Film imzalı ilk bölümü yirmi yedi Nisan iki bin yirmi iki tarihinde yayınlanan, yönetmenliğini Aytaç Çiçek'in üstlendiği, Sude Zülal Güler'in ve Bahar Şahin'in oynadığı dram türündeki Türk televizyon dizisidir. Dizinin diğer oyuncular arasında Doğan Bayraktar, Burak Sergen, Ahu Sungur gibi isimler yer almaktadır. Biz de dizideki oyuncuların eski hallerini sizler için araştırdık. İyi seyirler. Ahu Sungur, beş Şubat bin dokuz yüz seksen bir yılında İstanbul'da doğmuştur. Şu anda kırk bir yaşındadır. İlk kez bin dokuz yüz doksan dokuz yılında Ayrılsak da Beraberiz isimli televizyon dizisinde oynamıştır. Ardından Dadı, Aşk Meydan Savaşı, Kurşun Asker, Arka Sokaklar, Binbir Gece, Affedilmeyen, Bu Kalp Seni Unutur Mu, Adını Feriha Koydum, Umutsuz Ev Kadınları, O Hayat Benim gibi yapımlarda da oynamıştır. Özellikle iki bin on bir yılında Adını Feriha Koydum dizisinde canlandırdığı Aysun karakteriyle oldukça ünlenmiştir. Sinemada ise Dert Bende, Mandıra Filozofu gibi yapımlarda oynamıştır. Şu anda ise Gülümse Kaderine dizisinde yer almaktadır. Elif Bahar Şahin, dört Mayıs bin dokuz yüz doksan yedi yılında Ankara'da doğmuştur. Şu anda yirmi beş yaşındadır. Türk dizi ve sinema oyuncusudur. Aslen Artvinlidir. Okul yıllarında tiyatro ekibinde yer almıştır. İlk oyunculuk deneyimini iki bin on beş yılında O Hayat Benim dizisiyle yaşamıştır. iki bin on dokuz iki bin yirmi yılları arasında Kanal D'de yayınlanan Zalim İstanbul dizisinde Ceren karakterini canlandırmış, bu karakterle ünlenmiştir. Bunun dışında Lise Devriyesi dizisinde Işıl Yılmaz, Kayıt Dışı dizisinde İnci, Servet dizisinde Ferah, Oha Diyorum'da Bahar, Yol Arkadaşım dizisinde Cemre, İyi Oyun dizisinde Naz, Duran dizisinde ise Aslı'yı canlandırmıştır. Şu anda ise Gülümse Kaderi'nin başrol oyuncularından olan Eda'yı canlandırmaktadır. Ülkü Hilal Çiftçi, iki bin dokuz yılında İstanbul'da doğmuştur. Şu anda on üç yaşındadır. Aslen Zonguldaklıdır. Bu zamana kadar birçok dizi ve filmde oynamıştır. Aynı zamanda reklam oyuncusudur. İlk kez iki bin on dört yılında Karadayı dizisinde oynamıştır. Ardından Göç Zamanı, Kocan Kadar Konuş, Sen Benimsin, Sessiz Yalanlar, Siccin, Fiyat Anneler Günü, Arkadaşlar İyidir, Bizim Köy, Güldüğü Güldüğü, Neredesin Birader, Adı Zehra, Bir Litre Gözyaşı, Verda, Niyet Kiss, Lacivert Gece, Toz Koparan İskender gibi yapımlarda oynamıştır.
Burak Reis Sergen dokuz Şubat bin dokuz yüz altmış bir yılında Ankara'da doğmuştur. Şu anda altmış bir yaşındadır. Türk oyuncudur. bin dokuz yüz seksen dört yılında Ankara Devlet Konservatuvarı'ndan mezun olmuştur. Tiyatro ile ilgilenmiştir. Konya Selçuk Üniversitesi ve Hacettepe Üniversitelerinde öğretim görevlisi olarak çalışmıştır. Televizyon ve sinema filmlerinde oynamıştır. İlk kez bin dokuz yüz doksan altı yılında İstanbul Kanatlarımın Altında filminde oynamıştır. Günümüzde ise Sadakatsiz, Eşkıya Dünyaya Hükümdar Olmaz, Halka, Çukur, Kara Sevda, Sen Benimsin, Kızıl Elma, Aşk ve Ceza, Zoraki Başkan, Tam Pansiyon, Erkek Tarafı, Zerda, Aşk ve Gurur gibi yapımlarda oynamıştır. Sude Zülal Güler, yirmi beş Ağustos iki bin bir yılında İstanbul'da doğmuştur. Kendisi şu anda yirmi yaşındadır. İlk kez iki bin on beş yılında Mayıs Kraliçesi dizisinde Pınar'ı canlandırmıştır. iki bin on altı yılında Muhteşem Yüzyıl Kösem dizisinde Ayşe Sultan'ı canlandırmış, bu karakterle ünlenmiştir. Ardından oynadığı tüm film ve dizilerde başrolde yer almıştır. iki bin on yedi yılında İsimsizler dizisinde Biruske, iki bin yirmi yılında Şeref Sözü dizisinde İsra Adabeyli, iki bin yirmi bir yılında Kazara Aşk dizisinde Şimal, iki bin on sekiz yılında Keşif filminde Esma, iki bin yirmi bir yılında ise Öğrenci Evi dizisinde Esra'yı canlandırmıştır. Şu anda ise Gülümse Kaderine dizisinde Yaren'e hayat vermektedir. Melek Mine Tugay, yirmi sekiz Temmuz bin dokuz yüz yetmiş sekiz yılında Konya'da doğmuştur. Kendisi şu anda kırk üç yaşındadır. Türk dizi, sinema ve tiyatro oyuncusudur. Behzat Ç. Bir Ankara Polisiyesi adlı dizideki Suna karakteriyle tanınmıştır. İlk kez iki bin iki yılında Gülbeyaz dizisinde Başak'ı canlandırmıştır. Ardından Adı Aşk Olsun, Aliye, Aşk Her Yaşta, Gülpare, Benden Baba Olmaz, Sınıf, Aynadaki Düşman, Kapalı Çarşı, Beşer Beşer, Yalan Dünya, Öyle Bir Geçer Zaman Ki, Medcezir, Kalp Hırsızı, Çilek Kokusu, Paramparça, Zalim İstanbul gibi yapımlarda da oynamıştır. Sinemada ise Gönül Yarası, Hacivat Karagöz Neden Öldürüldü, Kaptan Feza, Hükümsüz gibi yapımlarda oynamıştır. Erkan Meriç, yirmi altı Temmuz bin dokuz yüz seksen altı yılında Adana'da dünyaya gelmiştir. Kendisi şu anda otuz beş yaşındadır. Türk model ve oyuncudur. Mersin Üniversitesi Elektronik Otomasyon Bölümünden iki bin sekiz yılında mezun olmuştur. Üniversiteden mezun olduktan sonra mankenlik ajansına yazılmış, bir yıl boyunca modellik yapmıştır. iki bin sekiz yılında Türkiye Modellik Yarışması'na katılmış ve Best Photo Model seçilmiştir. Ardından Best Model of the World yarışmasına birinci seçilmiş, dünyanın en iyi erkek mankeni unvanını almıştır. Daha sonra oyunculuğa yönelmiş, ilk kez iki bin on bir yılında Kurtlar Vadisi Pusu dizisinde Polat'ın adamını canlandırmıştır. iki bin on altı yılında Adını Sen Koy dizisinde canlandırdığı Ömer karakteriyle oldukça ünlenmiştir.
Aslı Sümen bin dokuz yüz doksan dört yılında Mersin'de dünyaya gelmiştir. Şu anda yirmi sekiz yaşındadır. Orta Doğu Teknik Üniversitesi İktisadi ve İdari Bilimler Fakültesi İşletme Bölümünden mezun olmuştur. O dönem mankenlik ve fotomodellik yapmaya başlamıştır. iki bin on yedi yılında Türkiye Güzellik Yarışması'na katılmıştır. Birinci olduktan sonra oyunculuğa yönelmiştir. İlk kez iki bin yirmi bir yılında Star T V ekranlarında yayınlanan Baht Oyunu dizisinde Tuğçe Dikman karakterini canlandırmıştır. iki bin on sekiz yılında Bedü'nün Bir Dans adlı şarkısına çekilen klipte yer alan Sümen'in performansı sosyal medyada çok beğenilmiştir. Şu anda oyunculuk kariyerini sürdürmeye devam etmektedir. Doğan Bayraktar yirmi dört Nisan bin dokuz yüz doksan beş yılında İstanbul'da doğmuştur. Kendisi şu anda yirmi yedi yaşındadır. Nişantaşı Üniversitesi Sivil Havacılık ve Kabin Hizmetleri bölümünden mezun olmuştur. Ardından modellik yapmaya başlamıştır. iki bin on yedi yılında Fox'a yayınlanmaya başlayan Savaşçı dizisiyle ilk oyunculuk deneyimini yaşamıştır. Sonrasında Hercai dizisinde rol almıştır. Bu dizide ise Aslan Aslan Bey karakterine hayat vermiştir. Ayrıca iki bin yirmi bir yılında Börü iki bin otuz dokuz sinema filminde oynamış, bu dizide Buğra karakterini canlandırmıştır. Gülümse Kaderine dizisinde ise Kanat karakterine hayat vermektedir. Dizideki en sevdiğiniz karakteri yorum kısmına yazmayı unutmayın. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyoruz. Bu tarz içeriklerin daha çok gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olmayı unutmayın. Diğer videolarımızda görüşmek üzere.